Our hearts beat to the city streets.
Bu kapının ardında
We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
İbo!
The night's young.
Değerli misafirlerimiz, şimdi kayak evine geldik sayılır.
Hazır mıyız?
Bayağı.
<laughs> Ben yolda bir uyudum var ya.
Evet.
<laughs> Gerçekten mi?
<laughs> Diğer orların. Yok ya, şaka yapıyorum.
<laughs> Bugün Kartalkaya'dayız. Sezonun ilk açılış videosu. Geçen sezonu Kartalkaya ile kapattık ve Kartalkaya inanılmaz iyiydi pistleri.
İki
Biz böyle çok tav olduk yani her şeye. Çok güzel bir pist. Biz İstanbul'dan bu arada turla birlikte geldik. Böyle Kartalkaya turları var. Burada da onlara ait böyle kayak kiralama alanları var. İçeriği göstereyim size. İçerisi bu şekilde. Burada zaten siz gelmeden önce turda önceki günden sizin boardlarınız, kayaklarınız falan hepsi ayarlanıyor. Buradan istediğinizi kiralayabiliyorsunuz. Bu şekilde burası. Burada aynı şekilde kıyafet falan da kiralanabiliyor. Şimdi çıkıyoruz. Cık oldu lan. Bugün ama o kadar güneşli ki muhakkak güneş kremi olması gerekiyor. Bizde de yoktu. Arkamızdaki gelen arkadaşlar da vardı. Onlardan aldık. Çok teşekkür ederiz.
Gideceğimiz noktada bazı pistler açık. 11'den
Ben daha da heyecanlandım. Arkadaşlar bu arada tarih bugün kaç? 14 mü?
Tosta.
Kartalkaya'ya ilk defa gelecekler için şöyle kısa bir anlatayım. Burada bir Dorukkaya pisti var. Bir de hemen arka tarafta Kartal pisti var. Biz bugün Dorukkaya'da kayacağız. Bize söylenene göre Kartal pistleri sanırım çok açık değilmiş. Yani açılmama ihtimali varmış. Ama Dorukkaya'da açıklarmış. O yüzden Dorukkaya'ya gideceğiz. Bir de Dorukkaya'nın fiyat performans açısından daha iyi dediler. Şimdi Dorukkaya tarafına geçiyoruz. Orada görüşürüz. Bu kapının ardında. <laughs> Of. Arkadaşlar şu an bu arada kar durumu bence iyi gözüküyor. Değil mi? Ben bu kadar beklemiyordum. Şu an sanki tüm pistler açık gibi.
Bu kaçıncı kayışımız bu?
Bilmiyorum 10.
Sabahtan beri kayıyoruz. O kadar yani keyifli. O kadar keyifli diyecektim ama Mart'ta geldiğimiz Kartalkaya gibi değil. Çünkü bazı pistler kapalı. Pistlerde bayağı taşlar falan var. Ona rağmen sezonu açtık. Kayabiliyoruz en azından bazı yerlerde. O bile şu an çok okey ama dediğim gibi böyle birkaç yağış daha alsa Kartalkaya daha güzel olur. Asıl böyle ağaçlık bir alana gitmek istiyorduk biz. Geçen sefer gittiğimizde oraya çok güzeldi. Mesela o pist tamamen kapalı. Bizim işte normalde şuradan istiyorduk ama burada böyle taşlar falan çok var. O taraflar bayağı yasak. O yüzden max buralardan gidip böyle dallanabiliyorsun ama yine böyle pist seçenekleri var. Ama gün sonunda yine aynı yerden bağlanıyorsun bir yerlere.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us
Şimdi Kaya Palazzo'nun lounge'ına geldik. Burada öğle arası verdik. Aşırı yorulduk bu arada. Yani kaç kere teleferiğe bindik hiç sayamadım bile. Yani bayağı bir. Ayağım şu anda hani böyle sakat yani. Yürüyemiyorum bile. Biz geçen sefer geldiğimizde pizzalarından yemiştik. Bayağı güzeldi bence. Kötü mü şu an? Fiyatlarını vesaire de hemen şimdi yan tarafa ekliyorum. Yani bence pizza wow değil. 950 TL'ye. Bu pizza bence
200 liraya yesem belki üzülmezdim ama.
Evet, bu çok doğru bir tespit. 200 liraya yesem üzülmezdim. Ama hani 950'ye böyle wow bir pizza bekliyorsun. Öyle değil. Şimdi hemen hızlıca yemeğimizi yiyelim. Sonrasında devam kaymaya.
higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
İbo! Çık oradan! Bekle yukarıda, gel. İbo'ya dedim kendim düştüm ve şu kadar kalmıştı ya. Sırf size video çekeceğim diye düştüm.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Arkadaşlar teleferikle çıktığımız kısım burası. Bu kısımda normalde şöyle bir iniş var. Fakat burası kar yetersizliğinden taş falan olduğu için yasak. Sonra bu kısımdan hep genel olarak kayıyoruz. Buradan da zaten hep belirli yerlere bağlıyor. O yüzden hani çok fazla görüntü de gösteremiyorum. Normalde burası da vardı ama burası da kapalı şu anda. Hani oradan bir T-bar var görüyorsunuz.
<laughs> Merhaba. Saat 4.30 şu anda ama bittik yani. Bittik. Şu an bir tur daha kayamam. Her yerim o kadar çok ağrıyor ki. Şu an gözlüğümü çıkarmaya bile takatım yok.
And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We
Arkadaşlar yarım saat oldu mu bilmiyorum aşağı indim ama o kadar yorulmuşum ki uyudum şimdi dağdan inerken.
Chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts.
Sucuk ekmek çok iyi gitmedi mi?
Tabii tabii.
Şimdi arkadaşlar Penguentepe'den çıktık. Burada sucuk ekmek falan yedik işte. Şimdi artıkın 3 saat falan bir yolumuz var. İstanbul'a dönüyoruz.
3 saat daha fazla değil mi?
Bilmiyorum, 3 demek istedim. 3 de olsa 4 de olsa ben hepsini uyuduğum için çok anlamıyorum.
<laughs> Keşke ben de hepsini yiyebilsem.
Şimdi evde görüşürüz.
Running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be.
<laughs> Oralara yatma, gel. Gel. Hayır, bırak onu. <laughs> Bu tam şey tipi. Neredesin sen kaç saattir? <laughs> Oh seni yerim, şu tipe bakın ya. Günün tüm yorgunluğu geçiyor bu böyle. Mahvediyor beni yanımda ya. Bir dahakine sen de kayağa gidelim mi? Ha?